Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pe- peri bacalarındayız.
Ve donuyoruz arkadaşlar.
Ee,
<laughs> Sabah şu an beş. Balonlardayız. Sen çek şöyle canım. Şu yakını da çekelim arkadaşlar görsün. Neredeyse bir on taneden fazla balonumuz oldu arkadaşlar. Erken kalktığımı değdi, harika. Biraz daha hava aydınlansın, iyice belli olacaklar.
on beş tane balon var.
Saydın mı anneş? Şuradan ka- Oo!
Hatta şuradan da kalkıyor on altı. Hatta on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz
elli tane yakın olur. Çok şanslı çünkü hava harika.
Evet.
tane.
Ya şu anda bile rüzgar çok az.
Arkadaşlar bak şuradan bir anda hepsi kalkmış. Baksana bir.
Şu ağaçların arkasından kalkıyor.
Evet.
Zaten çok ufak bir alan.
Şurada da bir tane var.
Gökyüzü dolmaya başladı.
Şu mekanın arkasında, siyah mekanın arkasında da var.
Evet.
Evet anneciğim. Çocuklarımız donuyor şu an arkadaşlar. Bakın.
Evet, hava sabah.
Sizin için erkenden kalktık. Görün diye. Donduk hepimiz, donduk. Kat kat giyindik, gene düşüyoruz.
Aa iniyorlar.
Yine biraz daha geçince tekrar bir
Anne iniyorlar bak.
Devam ederiz arkadaşlar. Biraz daha belirginleşsin hava.
Anne bak iniyorlar.
Şu yakındaki çeksene Serhat'cığım. Bak bunları görsün arkadaşlar.
Bazıları iniyor, neden?
Doğa harikası resmen, mükemmel.
Anne bazıları iniyor.
Onlar oraya doğru gidiyorlar anneciğim, inmiyorlar. Birazdan tepemizde olacak hepsi.
Arkadaşlar kırmızı bize çok yaklaştı.
Şu balon bize bayağı bir yaklaştı. Şöyle çekelim arkadaşlar. Biraz sanki büyük mü diğerlerine göre, yakın olduğu için böyle geliyor.
yakın olduğu için öyle.
Bayağı büyüklermiş ya. Çok güzel. Şöyle biz battaniyelerdik. Serhat da battaniyelendi.
Evet.
<laughs> Çok soğuk çünkü hava. Azra üşüdün mü anneş?
Bak çeksene, çok güzel duruyor.
Vay.
Birisi oradan bağırıyor.
El sallayalım mı?
Hadi sallayın onları, el sallayın.
Ben sallayamam.
Hadi çıkar elini, sallayalım.
Ben sallayamam.
Üşüyorlar, sallayamazlar babası.
Merhaba.
Oo.
Gel sağla, gel sağla gel. <laughs>
Arkadaşlar biz şimdi balondan geldik. Saat beş gibiydi. altı gibi bitti. Çok yorgunuz. Şimdi uyandırmaya çalışıyorum canikoları. Enes'ciğim, Enes, kahvaltıya çıkacağız. Azra, Enes'ciğim, Azra'cığım. Hadi bakalım, kahvaltı hazırmış yukarıda. Ne vardı sen kahvaltıda? Babamız çıkıp baktı. Ne var can?
Pişi var, patates kızartması, hazır reçeller,
Yukarı zaten çekmeye devam ederiz arkadaşlar.
peynir, zeytin.
Hadi bakalım. Enes'ciğim, Enes.
Azra. Zaten biz onları kucaklayalım, öyle çıkalım yukarıya. Başta olmayacak. Yukarıda görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Tokyo'da Part iki çekiyoruz. E, kahvaltıdayız. E, ve <laughs>
Çok uykuluyuz. Çünkü balonlardaydık arkadaşlar. Çok erken kalktık. Balonları izledik. Tekrar yattık. Şimdi tekrar kahvaltıya çıktık. Hepimiz böyle yarı sersem gibiyiz. Ama kahvaltı çok güzelmiş. Açık büfe var.
zaten beşte çıkıp tık.
Şöyle simit, simitimiz var. Ekmeğimiz var kızarmış. Zeytinyağlı peynirimiz. Çocuklar kom şey yiyor yine. Kompleks mesela bunun adı.
Hı hı.
Kompleks yiyorlar. Meyvemiz var. Kahvaltımızı edelim. Ondan sonra dışarıda bugün büyük ihtimal çömlek yapmak için değil mi Serhat? Bir aksilik olmazsa.
Evet.
Çekime devam ederiz yine.
Cennet ne?
Şöyle Enes Azra'cığım hamurdan şekiller.
Ha böyle böyle, e, böyle şişe şeklini veriyorsun.
Heh, evet. Azra çok istekli. Yemeğimizi yiyelim arkadaşlar, sonra görüşürüz. Göster Enes, hangisi anneciğim?
Ha.
Enes.
Kebap testisi.
Kebap testi. Buranın çünkü kebap testi, kebap testi meşhurmuş.
Isırır diyor. Şu an
Daha yemedik ama.
şunlar da cezve değişikmiş bak.
Hmm.
Koku.
Baksana sen kebap testlerine.
Baksana. Bu ne?
Hı.
Bunlar bir kere kullanmalı değil mi? Kırılıyor sonra değil mi bunlar?
İster kırarsınız, ister kırmazsınız.
Bu ne?
O size kalmış.
He.
Neyi?
Şunlar ancak kebap testilerini. Ne kadar bu testiler?
Kahve çekiyor herhalde film.
Ne kadar teyze?
Anne baksana obsidiyene. Anne baksana obsidyen. Arkadaşlar bakın obsidyen.
Şuna baksana.
Bak bak şurası şey. Elimden bir düşse şu anda bu çok fena olur.
Bunlar kebap testisi olarak ama ben bunu eve çiçek koymak için vazo olarak alacağım.
Anne baksana şuna.
Çok beğendim. Bayıldım.
Anne baksana şuna.
Oo, kocaman olmuş.
Kocamanmış. Benim benim boyumun yarısından fazlası.
Hadi gel bakalım anneciğim.
Bakayım.
Ay, anahtarlara bak. Anahtarların güzelliğine bakın arkadaşlar.
Değerlisi bu çünkü burada alabilirim.
Şöyle zemin katta bir yere geldi. Çok harika bir yermiş burası gerçekten.
En değerli.
Sadece gözle bakalım, tamam mı Enes'ciğim?
En değerlisi bu.
Tamam, dokunmadan gözle bakalım. Çok hassas buradaki her şey, tamam.
Gelin bizimle.
Bu fincan takımı ne kadar?
iki bin dört yüz yetmiş beş T L.
Gel şöyle.
Çok, çok güzel bir yer. Bir şey olmuş.
Baksana. Anne. Bir şey yok burada.
Efendim.
Anne bak babuşkoya bunlardan alabiliriz.
Burası neymiş daha önceden?
Ya burası daha önceden evde, onlar da böyle tandırda ekmek yapılıyor ya.
Ha, fırın tarzı bir şey yani. Çok güzelmiş ya.
Bunlar nasıl uzanıyorlarmış ya?
İçine gir.
İşte Enes'ciğim böyle hamuru yapıştırıp pişiriyorlarmış. Evmiş daha önceden burası. Biz de babaya bu tarz mama şey alacağız işte.
Alacak mıyız?
Dönüşte alacağız büyük ihtimal. Tepeye çıkalım oğlum. Babam beğendi. Hadi çıkalım anneciğim şimdi.
Dur anne, ben dur.
Çok güzel duruyorlar. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ben sana bir şey göstereceğim.
Aa baksana.
Burada bakırlar. Ha bak yine aynı şekilde bir tane daha.
Bu elmas mı? Anne bu elmas.
Aynen, biri işte bu üzüm pekmez yapmak için, biri
Bu elmas
Ha.
tandırı ejderha.
Anne bu elmas mı?
Yok, elmas değil o.
Evet.
Yok genç bu da.
Burası neresi?
Aynısı.
Ee, yeraltı gibi bir şey düşün.
Ama daha büyük.
Hadi bakalım anneciğim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yavaş anneciğim.
Ben de düştüm. Anne ben bir tane mağazanın girişinde giderken
Dur şeyde göstereyim de.
Ben burada, burada
bacağımı
Şunlardan Bobo'yu alacağız dönüşte.
ben
Gıdaya uygunmuş. Bobo için mama kabı alacağız.
baksana şunun büyüklüğüne. Bu da köpek için herhalde.
Olur.
Şaka şaka.
Arkadaşlar Uçhisar Kalesi'nden indik. Şimdi burada meşhur bir testi kebapçısı varmış. Bayram Usta'nın yeri, oraya geldik. Şimdi size testileri gösterelim.
Arkadaşlar burada testi kebap, testi kebabı var. Da ustamız testi
Geç bakalım abi göstersin.
Evet, bu
kebap.
Bu da ustamız.
sizin.
<laughs>
Efendim. Şimdi dur şunu vereyim.
Çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Evet.
Şunu alayım dur. Evet. Şimdi bunu içeride birazdan kıracağım.
Hadi bakalım.
Buhar gelmesi için götürüyorum. Yazımı kışa çevirdik.
Orada ben oturuyordum.
Karlar
Şöyle geçsene Enes.
Orada ben oturuyordum.
Ya bana essin diye geçtim ama.
Bana telefon.
Bak geliyor.
Heh, geliyor ustamız.
Sunum çok güzel yazmışlar zaten.
Aha.
Şarkılar, türküler eşliğinde kırıyormuş abi.
Baksana şimdiden öyle yapıyor zaten. Şey de çok otantik olmuş arkadaşlar. Şöyle kilimler koymuş, soba var. Yöresel kıyafetler koymuş, resimler.
Bu herhalde gül gül yağı için.
Şöyle çekeyim size. Gül değil, gül ha, ama Isparta bilmiyorum. Burada da çıkıyor belki de Serhat.
Olabilir. Gül suyu.
Ama kilimler falan güzel. Usta türküyü bitirsin geliyor arkadaşlar. <laughs> Usta türküyü bitirsin geliyor diyorum.
Ne?
Arkadaşlar mekanı biz bugünü aşırı ayırttık. Kimse geleme gelmese burası bizim oldu.
Ne?
<laughs> Bizim yok, espri yapıyorum.
Yalnız masaya yakışıyormuş şu ayakta şey.
Evet evet. Bundan biz Bobo'yu alacaktık şey diye. Mamalık diye. Orası satılıyordu.
Mamalık.
Burada abi servisi koymuş.
Servislik mamalık. Ya isteyen her şey için kullanabilirsin. İstersen çorba şeyi olarak.
Aynen öyle. Gıdaya uygun dedi çünkü.
ağlar, loy kız söyler gelin ağlar.
Alkış yapın, alkış. <laughs>
Teste gelince, teste gelince.
Maharam testi gelince dur. Testi geliyor. Önce salatamız, pilavımız geldi. Şöyle alalım. Bunu da şöyle alayım toprağım. Pul biberini de şuraya alalım. Evet. Are you ready?
Yes.
Wonderful. Testiyi burada kıracağım toprağım.
Hadi bakalım.
Hah.
Çocuklara kaşık getireyim mi?
Olur olur abi.
Normal kaşık mı, küçük tatlı kaşığı mı?
Normal normal.
Normal normal.
Tamam.
Işıklar sonra testi. Hadi bakalım.
Geliyor.
Geliyor. Alkışlayın bakalım.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına.
Of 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 of. Dumanı üstünde.
Sivas'ın dağlarına, yok, yollarına çıkayım dağlarına.
Aman aman.
Kokula toprağım, kokula.
Oh. Kuzu eti kokuyor.
Vay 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 vay, kokula şöyle. Evet efendim. Şöyle kokulayalım. Evet. Are you ready children? Yes. One, two, three.
Hop.
Ya Allah. Bismillah. Korkmayın. Hay. Yallah. Vay maşallah. Şöyle sıradan toprağım.
Bak onun içinde pişmiş.
Gördünüz mü?
Oo, çok güzel.
Real kebap potri.
Mis mis. <laughs>
Evet abi. Vay maşallah. Vay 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 maşallah.
Oo.
Vay maşallah. Hoppa.
Eline sağlık abi.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Çayımız da var üzerine. Çay ikram ederiz.
Teşekkür ederiz.
Daha hala geliyor ha vallahi.
Aha daha dibi. Dipsiz kuyu sanki. <laughs>
Yalnız şu yağsı abi, sever misiniz?
Severiz severiz.
Evet.
Tamam, kalsın, en son yersiniz.
Tamam.
Toprağın bir test yapan mı?
Hadi bakalım Serhat'cığım.
Buyurun.
Hadi bismillah.
Buyurun.
Hmm.
Zaten belli, lokum gibi görüntüsü de çok güzel.
Evet buyurun efendim, yanmayın.
Dikkat et anneciğim.
Sıcak evet, biraz sıcak çok.
Çatalını kullan Azra'cığım.
O sana sıcak geldiyse.
Oo.
Ya ilk attığında sıcak da öyle parçalayınca.
Hah, afiyet olsun
Harika.
Eline sağlık.
abi.
Eline sağlık.
Sağ olasınız. İçecek bir şey içer misiniz?
Ben
Arkadaşlar biz yemeğe devam ediyoruz. Eti şöyle servis yaptı abi. İnanılmaz lezzetli. Hatta çekim yapmayı bile unuttuk değil mi? O kadar güzel.
Evet.
Yemeğe devam ediyoruz biz. Sonrasında gene birlikteyiz.
ben öğreniyorum ha, burayı çok güzel.
Afiyet olsun anneciğim.
Bence gene gelelim.
Arkadaşlar abim bence bura, buraya değil şarkıcı olsun daha iyi yani.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Eğlenceli ama.
Tamam.
Hadi afiyet olsun hepimize.
Beğendin mi Enes'ciğim?
Ne?
Beğendin mi eti? İyi, afiyet olsun.
Azra sen sevdin be etini. Çok güzel değil mi kızım? Hadi afiyet bal şeker olsun.